Telefonu kapalı olduğu için takibini yapamıyoruz. Yoksa hemen bulmuştuk yerini.
Bir motosiklete binip gittiğini görebildik kameralardan. Aracı tespit etmeye çalışıyoruz.
Erkek arkadaşı varmış dedin değil mi Mesut?
Ee, evet. Tunç'a da bahsetmiş. Sadiye, siz buraya yerleşin tamam mı? Bizden haber bekleyin.
Bir şey yapsak, biz de çıkıp arasak.
Sadiyeciğim, nerede arayacaksın? Burası koca İstanbul kızım. Biz dört koldan saldırdık zaten.
İnsanların ayaklarına dolanmayalım Sadiye. Bekleyelim işte.
Peki madem. Bir umudum sensin Mesut. Dayım diye nasıl da sevdi seni. Ne olur bul kızımı.
Tamam.
Bir günah, bir hata işlediyse de bul. Sonra verirsin cezasını. Ama bileyim ki sağdır, iyidir. Bul İlkay'ımı.
Yok kızım ya. Suç günah falan yok yani. Dur bakalım hemen. Bulalım mı kulaklarını çekeriz beraber. Öf. Tunç, burası sana emanet tamam mı?
Tamam baba, merak etme.
İlkay olur da sizi arayacak olursa hemen bize haber verin olur mu? Çok önemli.
Vermez miyiz? O saniye.
Tamam yerleşin bak. Buzdolabında bir şeyler var. Tamam ayarlarsınız kendiniz hadi.
Abi biz seni biliriz, severiz de. Bu plaka işini çözemediniz mi? Şimdi polise konuşup da ispiyoncu gibi olmayalım.
Neyin ispiyonu lan? Hem plaka bulsam burada ne işin var?
Arkadaşım bak modelinden, kaskından belki tanırsın. İyice bir bak. Yani acil bir mesele olmasa ben böyle fotoğrafla aramam değil mi? İyice bir bak hadi.
Madem beni biliyorsun bu iş aile meselesi aslanım. Zaten bırakmam peşini, mutlaka bulurum. Bu arkasına binen kız benim yeğenim, anladın mı? Hassas mesele yani. Bir bildiğin varsa üzme beni, ben de seni üzmeyeyim.
Abi Veli bu.
Kim?
Mesut bak diğer çocuk da Veli olabilir diyor.
Aynen. Daha yılbaşında değiştirdi abi o motor. Para çok tabii.
Kim lan bu Veli? Soyadı yok mu? Yeri yurdu neresi?
O abicim. Veli ince işte ya. Abi senin ya manken falan mı? Ondan aşağısına takılmaz bu Veli.
Şu kaskını taksana sen. Tak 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 kaskını tak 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 tak. Gel buraya gel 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 buraya gel. Gel.
Alo Rıza.
Gel gel gel.
Babanlar illaki burayı da arayıp bulacak. Ne diyeyim?
İki gün kaldı gitti de. Bilmiyorum nereye gittiğini de.
Tamam.
Oğlum gidince haber verin, merak ederim bak ben.
Merak etme, arayacağım.
Sağ ol her şey için.
Ne demek?
Haydi eyvallah.
İyi yolculuklar.
Hadi görüşürüz.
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 Hadi bay bay.
Kendine iyi bak.
Gittiler ya.
Aynen.
Allah'ım sen bizi yavrumuza kavuştur.
Allah kabul etsin hanım.
Gelecek değil mi? İlk ayımız bize gelecek.
Rabbim bilir. Ama bizi biraz sevdiyse, azıcık hakkımız varsa çıkar gelir. Benim kızım bizi böyle gurbette yollara baktırmaz.
İnşallah.
Çay demledim. Buyurun.
Sağ ol yeğenim. Zahmet oldu sana da.
Olur mu ya? Ne zahmeti? Afiyet olsun.
Sağ ol aslan parçası.
Polis!
Dur, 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 dur.
Nereden çıktınız siz? Dur, dur, Yaklaşmayın.
dur, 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 dur.
Gelmeyin. Allah canımı alsın, hepinizi yakarım.
Al silahını teslim ol.
Gelmeyin. Defolun buradan. Yaklaşmayın. Vallahi yakarım hepinizi. Defolun.
Polis! At silahını! Bırak! Bırak, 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 bırak! Gel buraya. Çık, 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 çık. Çık dışarı. Çık dışarı.
Geç şuraya. Geç, geç.
Yat şuraya yat.
Evi arayın, evi arayın. Her tarafa bakın, evi arayın.
Adamı aldık Rıza Baba.
Güzel. Elinize sağlık çocuklar. Arkadaşı çok yormayın. Daha onunla işimiz var.
Kalk hadi, kalk, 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 kalk.
Ben bir şey yapmadım.
Lan daha ne yapacaksın? Elimde kalacaksın şimdi, yürü.
Yürü.
Buralar sizde çocuklar. Hüsnü, sen benle gel, çıkalım hadi.
Tamamdır baba. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ, Sağ olun başkomiserim.
Doğru muymuş? Ne diyorlar?
Bir saniye Mesut. Adres aynı mı? Başka yer yok yani, öyle mi?
O çocuk muymuş?
Tamam. Evet o. Ender İnci'nin oğlu Veli İnci. Sen bu çocuğu görmemiş miydin?
Polis.
İzin verirseniz geçeyim.
Artist. Olur mu ya? Böyle kötü bir şans olur mu ya?
Rıza babalara haber verelim mi?
Onlar baskındadır. İşimiz bitsin ararız. Bulalım da şu çocukla bizim kızı. Adres aynı değil mi?
Aynen.
Mesut, Selin. Sizin ne işiniz var burada? Anons da geçmedik.
Veli'yi arıyorum baba. Ender'in oğlunu.
Sebep?
İlkay'ın erkek arkadaşı galiba Veli'ymiş abi.
Nasıl ya?
Hadi girelim.
Nerede Veli?
Ne bileyim ben. Ne işiniz var evimde? Ne oluyor müdür bey?
Olan şu. İsmail elimde. Dün senin adına bir cinayet işlemeye çalışıyordu. Onu konuşacağız merkezde. Hep beraber.
Yetmezmiş gibi oğlun da lazım.
Veli nerede? Yanındaki kız arkadaşı İlkay nerede?
Kim? Ben tanımıyorum öyle birini.
Ulan ben şimdi senin...
Usta, usta dur.
O kıza bir şey olursa ne seni ne de oğlunu Allah'ın kulu elimden alamaz, anladın mı beni?
Kimden bahsediyorsunuz? Ne kızı?
Rıza baba, ben evi arıyorum.
Tamam. Ne lazımsa yapın. Ender, benimle geliyorsun. İstersen zorluk çıkartma ha? Hadi.
Avukatlarımı arayayım, çıkalım.
Çabuk biraz.
Böyle de pek içime sinmedi. Annemleri bir arasaydım bari.
Arasan ne olacak bir tanem? Bizi bizden başkası anlar mı sanıyorsun? Acıktın mı, duralım mı bir yerde?
Ne kadar yolumuz var daha?
Üç dört saat kadar.
Olur duralım. Belim ağrıdı. Sen yorulmadın mı hiç?
Uçuyorum ben şu an mutluluktan. Bir şey hissetmiyorum ki.
Ah, Veli ne oluyor?
Ben nerede senin var?
Veli!
Dayanamadık evde. Duramadık geldik. Ama ayıp etmedik inşallah.
Yok canım. Yok canım, olur mu öyle şey, ne ayıbı.
Var mıdır bir gelişme bacım? Bekle bekle deli çıkacağız.
Ya inanın uğraşıyoruz biz. Yani İlkay'ın arkadaşını tespit ettik. Yakında yerlerini de öğreneceğiz.
İnşallah.
Sizi burada biraz bekletelim. Bir gelişme olursa ilk size haber vereceğiz, söz.
Allah razı olsun.
Şöyle buyurun. Hı hı. Buyurun.
Bu taraftan.
Evde bekleyemediler. Ben de getirdim. Kusura bakmayın.
Yok canım, ne olacak? Burada beklesinler. Nasıl rahat edeceklerse.
Zaten içi yanmış insanların.
Kimmiş bizim kızın erkek arkadaşı? Sakat bir tip mi? Almaya mı gittiniz? Ne olacak şimdi?
Yani oralar biraz karışık Tunç.
Veli! Ah! Ah, Veli! Ah! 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 Veli! Ah! Veli, canım. Ah! Canım. Canım ne oldu sana? Uyan sevgilim. Uyan ne olursun, ne olursun lütfen. Ya anne. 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 Anneciğim. Anne. Ah, ah, anne.
Senin nasıl haberin yok lan oğlundan? Nerede bu çocuk? Kiminle görüşür, nereye gider hiç mi bilmiyorsun?
Bilmiyorum. Koca herif oldu. Söz dinletebiliyor muyum sorsana.
İlkay Acar. Bu kızı görmedin mi hiç? İyi düşün. Eve gelmiştir, dışarıda denk gelmişsinizdir. İyi bak.
Yok. Görmedim. Kim bilir ne yaptı bizim it. Nasıl kandırdı kızı?
Ben senin o iti bulursam var ya, elime bir geçirirsem var ya.
Bulursan iki tokatla benim için vur. Az derdim vardı sanki başımda. Bir de bu hayvanın kırdığı cevizlerle uğraşıyorum.
Ne diyorsun lan? Ne ceviz kırması be? Ağzını topla. Allah Allah.
Ama müvekkilime resmen saldırı var burada.
Ne saldırısı ya? Ne yaptık ya?
Ağzını toplasın o da. Usta tamam, sakin.
Ceviz meviz manyağa bak ya.
İnşaattan da, kazadan da, Kudret'i ezip geçmenizden de hiçbirinden Ender İnci'nin haberi yok. Emri zaten hiç yok.
Yok kardeşim, yok. Adalete yalan mı konuşacağız? Yaptıysak biz yaptık.
Senin bu dürüstlüğün beni öldürecek İsmail.
İhsan farklı konuşursa ne yapacaksın? Satarsa seni?
Bana olan olmuş. Kim ne derse desin. Ne fark edecek?
Senin için demiyoruz. Patronun yanarsa ne olacak? İçeride bakanın kalmayınca ne olacak İsmail?
Patronun haberi yok. Ender Bey masumdur. Her şey benim işim.
Müebbet yatmaya senin kadar heveslisini görmedim İsmail. Biz bu kadar ısrarı kıramayız değil mi çocuklar? Savcı Bey de kıramaz. Alın ne anlatıyorsa yazın. Madem yanmak istiyor, gitsin yansın. Hadi.
Ben yaptım.
Onu anladık lan.
Elin boş değil mi? Beni tutamayacaksın. İsmail'le beceremedin. Oğlumla bana ulaşmaya çalıştın. O da olmadı.
Evet. Şimdilik olmadı. Ama bitmedi de. Neden biliyor musun? Çünkü ben senin bütün rezilliklerini adım gibi biliyorum. Hakkında ne varsa hepsini toplayıp savcının önüne koyacağım. Çok az vaktin kaldı Ender, tadını çıkar. Çünkü mutlaka hesap vereceksin. Efendim?
Rıza Baba, İlkay ile Veli'yi bulduk. Kaza yapmışlar. Hastaneye sevk ediliyorlar şu anda. Durumları ağırmış.
Tamam. Tamam, çıkalım hemen. Beraber çıkıyoruz Ender.
Neden? Bitmedi mi benimle işiniz daha?
Oğlun bulundu. Veli bulundu. Hastaneye geçeceğiz.
Nedir durum, ne olmuş?
Veli'ye ne olmuş?
Gidince göreceğiz. Hadi yürü.
Mesut, İlkay'a bir şey oldu da söylemiyorsan.
Yok oğlum öyle bir şey ya. Hastaneye yetiştireceğiz işte.
Allah'ım sen evladımı bize bağışla.
Ya Selin abla nerede? Çıkalım hadi.
Oğlum tamam.
Rıza babaya haber vermeye indi. Size yetişir o. Siz gidin hadi.
Tamam hadi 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 hadi. Hadi.
İç kanama riski var. Kan grubunu bildirdiniz mi? Ameliyathaneye hazırlayın çabuk.
Yetişmemiz lazım. Nabzı çok zayıf.
Veli nasıl? Bir şey söylesenize, öldü mü Veli? Cevap versenize, öldü mü?
Tamam, sakin ol. Arkadaşın iyi. Aynı hastaneye gidiyorsunuz. Biraz sabretmen gerekiyor.
Tamam, tamam.
Yatar mısın hanımefendi? Sakin ol. Müdahale etmemiz lazım.
Ya iyiyim, bırakın beni.
Sakin ol, sakin ol.
Ah, ah. Veli ya Veli!
Sakin. Burada bir ağrı var mı?
Ah!
Tamam.